Arkadaşlar iyi günler. Yeni bir After Effects dersiyle beraberiz. Bugün sizlere Green Screen dersi vereceğim. Bu ders arkadaşlar başlangıç seviyesi, orta seviye ve ileri seviye olmak üzere birçok bilgiyi barındırıyor. Gördüğünüz gibi sonuç şöyle. Elimizdeki ham videoyu, bunu videonun altına size vereceğim, link olarak indirebilirsiniz. Kompozisyon paneline sürüyorsunuz. Görüyorsunuz. Yeşil bir arka planda bir kız var arkadaşlar. Daha sonra layer'ın üstüne tutuyorsunuz. Buna orijinal deyin arkadaşlar, bu layer'ın. Orijinal görüntümüz olsun. FX Keying'den Keylight diyorsunuz. Daha sonra şuradaki şu aracı seçip yeşil kısma tıklıyorsunuz. Bu yeşili siliyor. Fakat gördüğünüz gibi şurada bir takım parazitler var arkadaşlar. Bunu yok etmek için şu screen gain'i azaltıp arttırdığınız zaman, bakın screen gain 0 olduğu zaman yeşil perde etkisi yok oluyor. Arttırdığı zaman yeşil perde oluşuyor. Bunu 110 gibi yaptığınız zaman buradaki parazit gidiyor. Screen balance değeri görüyorsunuz. Arttığınız zaman kırmızıya doğru kayıyor. Azalttığınız zaman şuradaki yeşiller ortaya çıkıyor bakın. Biz buna bir denge değeri verelim şöyle 25 olsun. Daha sonra screen matte'yi seçtiğiniz zaman şuradan bak şu görüntüdür. Bu son görüntümüz. Final result, son sonuç. Şunu sildik, yanlış yaptık. Screen matte dediğimiz zaman siyah beyaz dengesi görünmüş oluyor. Siyahlarda bak takım parazitler var. Bunları silmek için siyahlardaki parazitleri Clip Black ile oynayarak, beyazlardaki parazitleri Clip White oynayarak siliyorsunuz. Mesela bakın çok silersek ne olur? Sildi. Bakın deneyelim. Silin. Bütün hepsi gidiyor. O yüzden bunun bir denge değeri olması lazım. Kafanıza göre silemezsiniz. Bunu 25 gibi bir şey yaptığınız zaman arkadaşlar bakın gayet güzel silindi. İçinde de bir takım parazitler var arkadaşlar. Bakın şurada. Bunları da silmek için şunu 75 gibi bir şey yapın arkadaşlar. Silinmiş oldu. Daha sonra tekrardan Final Result'a gelin. Şu kenarlarda şu Screen Shrink yani kenar ekle ve kal eksilt kısmından şuraları biraz eksi 2 yaparsak yeşillikler biraz daha gitmiş oldu. Softness da yumuşaklık demek. Bir yapalım. Çok fazla da yumuşaklık vermeyelim. Biraz yumuşak olsun ve çok daha gerçekçi bir görüntü oldu. Fakat şurada dikkat ediyorsanız şu görüntülerde arkadaşlar şu saç ile şu buradaki saç arasında bir fark var. Bu yeşil perde arkasında olduğu belli. Bir sahtelik var burada arkadaşlar. Bunun böyle olmaması lazım. Şimdi bunları düzelteceğiz. Bak burada bir takım yeşillikler var görüyorsunuz. Bunları şöyle düzeltiyoruz. CTRL D diyoruz. Kopyalıyoruz. Alttaki üsttekine matte dediğim, matte layer diyeyim ve üstteki layer'da şunu screen matte yapıyorsunuz. Yani siyah beyaz dengesi şeklinde görüyorsunuz. Alttaki layer'da ise keylight efektini siliyorsunuz. Evet.
Bakın ne oldu? Alttaki layer'da bu var. Üstteki layer'da bu var. Siyah beyaz dengesi burada gözüküyor. Ne yapacağım ben? Alttaki layer'ı tıklayacağım. Ben buna Luma Matte dersem yukarıda beyaz var, dikkat ediyorsunuz. Yani şu layer üstte beyaz var. Altta bu layer var. Alttaki yeşil perdeli layer'ı üstteki beyaz noktaların içine koyacak. Bakın. Koyduğu zaman ne oldu? Buralar yeşil oldu. Çünkü alttaki layer'da şu noktalarda yeşil vardı. O yeşilleri direkt bu beyazlığın içine koydu. Bunu niye yaptık? Şu yeşillerin rengini şimdi istediğimiz gibi değiştireceğiz ve yeşili yok edeceğiz. Bunu yapmak için orijinal layer'a tıklıyoruz. Effect diyoruz. Color Correction, Hue and Saturation diyoruz. Bu renk ve doygunluk demek. Buradan Channel Control'den Master'da değişim yaparsak bütün renkleri değiştirir. Biz hepsini değiştirmek istemiyoruz. Sadece yeşil renginin değişmesini istiyoruz ve green hue yani yeşil rengini azaltıyoruz şu şekilde. Bakın biraz daha böyle kırmızı tonlara getirdik. Buradan ince ayar yapalım. Biraz daha kırmızılarını biraz daha arttıralım. Biraz daha sarıya doğru çekelim. Bakın şu noktalarla oynadığınız zaman göz kararı olarak da birçok şey görüyorsunuz. Evet. Bakın şöyle şunu şu şekilde yapın. Şunu biraz daha şu şekilde çekelim. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi bu aslında güzel bir görüntü. Fena değil. Bakalım. Fena değil. Şimdi bunu yaptıktan sonra arkadaşlar belki şunu biraz daha şöyle çekebiliriz arkadaşlar. Bakayım. Evet, şunu biraz daha şöyle çekerseniz şunu daha iyi olur. Şurada yeşillikler gidiyor. Şimdi bunu yaptıktan sonra arkadaşlar bir sonraki aşamada şunu yapacağız. Öncelikli olarak buna bir arka plan verelim. Layer, New, Solid diyelim. Solid'e arka plan diyorsunuz. Tamam, OK diyorsun. Rengi siyah olsun. Arkaya at. Daha sonra bunun içine Gradient Ramp diyorsunuz. İki defa tıkla, hemen içine gider. Gradient Ramp demek arkadaşlar, ramp efektleri iki renk arasında geçiş sağlayan efektlerdir. Bunun biçimini, ramp shape yüzeyini radyal yapıyorsunuz. Yani dairesel yapıyorsunuz. Ve ilk rengi biraz açık gri yapın. İkinci rengi koyu yapıyorsunuz. Ve bu noktalarla şöyle oynayabiliyorsunuz. Bunu biraz daha yukarı çekin. Şu ikinci rengi biraz daha aşağı çekin. Şöyle bir görüntü oldu arkadaşlar. Daha sonra şimdi şuradaki şu sahtelikleri, yani burada bir farklılık var. Dikkat ediyorsunuz, şu renkle şu renk arasında bir sıkıntı var. Bunları biraz daha böyle gerçekçi şu arka taraftaki renklerle karıştıralım. O zaman matte layer'ına gelin. CTRL-D, CTRL-D iki defa tıklıyorsunuz. İki tane kopya oluşturduk. İkisini seçin, sağ tıklayın. Prekompozisyon diyorsunuz. Ve buna parlaklık deyin.
Parlaklık diyeyim. Move all attributes into the new composition. Bütün özellikler, bu özellikler yeni kompozisyon dahil olsun diyorsunuz. Sonra yeni pre kompozisyon için açtığınız pre kompozisyon içine giriyorsunuz. Bu şu gözleri açıyorsunuz ve şöyle iki tane layer çıkıyor zaten. İkisi de aynı. Birinci layer'ın içine invert dediğimiz, yani ters çevirme anlamına göre F'ye koyuyorsunuz. Ters çevir dediğiniz zaman siyahla beyaz noktalar yer değiştirdi. Bakın. Daha sonra buraya şöyle yapacağız. Aşağıdaki resmi yukarıdaki beyaz noktalara koyacağız. O zaman ne olacak? Beyaz noktalar şurada olduğu için bu şu iç kısmı yok olacak. Bakın şimdi. Transparan yaptığım iç kısmı yok oldu ve kenarlarda şöyle beyazlıklar oluştu. Üst layer'a geliyorsunuz. Buna fast blur diyorsunuz. İki defa tıklıyorsunuz. Fast blur'u 25 gibi bir değer yapın. Şöyle arttırın. Bakın şöyle oldu. Daha sonra ana görüntüye geliyorsunuz. Bakın şöyle bir görüntü oluştu. Arka plan layer'ını CTRL ile kopyalayıp parlaklığın altına attığınız zaman ne oldu? İçi arka plan oldu. Niye? Çünkü içi zaten transparan olmuştu bizim burada. Dikkat ediyorsunuz. Bakın. O zaman arka plan oldu. Biz diyeceğiz ki şimdi şu arka planı yukarıdaki şu beyaz noktalarının içine koy. Yani gradient şurası olsun. Luma yapacağız yani. Luma dediğimiz zaman öyle olacak. Ve ne oldu? Bakın. Çok gerçekçi bir görüntü oldu arkadaşlar. Bak bunu sildiğimiz zaman bu yaptığımız işlem olmadan önceki hali, olduktan sonraki hali bak ne kadar arka planla karıştı. Dolayısıyla sanki oradaymış gibi gözüküyor. Yani o sorunu çözdük. Şu saçların suni gibi görünme sorununu çözdük arkadaşlar. Bu şekilde bir green screen dersinde sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. İleride daha ileri seviye green screen dersleri anlatacağım. Daha farklı dersler vereceğim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.